Evet değerli izleyenler, sevgili Alya Emlak takipçilerimiz. Bugün e, neredeyiz? Tuzakçı köyündeyiz. Gönen'in Bandırma yönündeki en yakın köyü. üç üç buçuk kilometre olan bölgede. <clears throat> Köyün arasında son arsaya gelmeden önce hemen şu e, arkamda gören kullanılmayan e, bin seksen metrekarelik dört tane kapı numarası olan, elektriği, suyu faal olan ve yapıların tapuda kayıtlı olduğu imarlı bir arsanın çekimine geldik. Arsa diyorum. İçinde de böyle eski yapılar var. Arsa niyetini alabilirsiniz. İçindeki arsa, içindeki yapıları da tamir ederseniz e, adam olabilir diye düşünüyorum. Nacizane görüşüm. Buyurun. Şöyle sınırlarını gösterelim Murat abi aşağı doğru gitmeden. Binamızın hemen şurasından başlayarak böyle komple şurada bir evimiz var. Yine karşıdaki beyaz çöp konteynerinin olduğu yere kadar diğer evimizin Ee, aynı anda da bahçemizin sola doğru olan diğer sınırı. Buraya ulaşım sıkıntısı hiç yok. Bandırma otobüsleri, Bursa otobüsleri, Balıkesir otobüsleri, yani servislere kadar, şehir içi taşımacılığa kadar hepsi buraya geliyor. Yol problemi olmaz. Evet, diğer ikinci yapımız burası. Şöyle de elektriğimiz, sokak numaramız, kapı numaraları, Baski'nin abone numarası hepsi mevcut. Eski bir porta kapımız var. Açılıp normalde araç girişi oluyor. Tabii değişirse güzel olur. Evet, girdiğimizde böyle güzel ağaçlık bir bölge bizi bekliyor. Evlere en son mu girsek bilmiyorum. Şöyle bir bahçeyi gezelim. Şöyle az önce kirazdan yedik, erikten yedik. Şöyle gösterelim. Gerçi buna güzel ilaç atmamışlar. Evet, bir tane erik koparalım. Ramazan ayında değiliz, kimse de herhalde kızmaz bize ama canımızı çektirdiğini de diyebilirler. Evet, burada da kiraz ağacımız var. Ondan önce e, şu sağdaki evimizin anahtarı olmadığı için bir arkadaşımız hemen evin içini gösterecek. Alayım ben Murat abi gimbal'ı. Şöyle evin içini abi şöyle sana zahmet. Sen içerisini gösterirken. Hatta şöyle yapalım. Ben de geleyim. Güzelce tarif edeyim. Erikle kirazı sonra yeriz. <clears throat> Evet. Şöyle. Büyük bir hol var burada. Eski bir mutfağımız var. Yerler beton. Duvarlar kerpiç. Çok da serin bu arada içerisi. Burada da bir duş gibi bir şey var. Eski evler olduğu için. Tezgah, şofben. İşte görüyorsunuz. Yani oturulabilir mi? Vallahi ben otururum. Ben köyde büyüdüm zaten. Benim için oturulabilir tabii. Masraf edilecek mi? Edilecek. Böyle bir holümüz var. Burası Alaturka tuvalet. Bakıma ihtiyacı var. Burası da yatak odasıymış ya da çocuklar, birden fazla çocuğunuz varsa burada çocuk odası gibi. Şöyle burada da böyle bir çamaşır kurutmak gibi bir yer yapmışlar. Su tesisatları çekilmiş yeni. Herhalde makineleri kurmak için. Tavanımız ahşap. Sağlam. Güzel. Hemen şöyle geçelim. Zaten burada bitiyor. Şöyle de yine bir ardiye gibi çamaşır makinesi koyulacak bir yer var. Böyle de güzel bir hol var. Hemen camdan baktığımızda da çok güzel kirazlarımız, eriklerimiz, nar, dut, iğde, ceviz, soğan, sarımsak hepsi var. Şimdi camdan Murat abi sen öbür tarafı çek istersen, biz camdan bir atlayalım.
Bismillah. Evet. Murat abi bu ne ağacı? Bu ne abi? Kayısı. Kayısı. Oo, bayağı yetişkin bir kayısı. Allah Murat abi kayısı dedi değerli izleyenler. <laughs> Sonra <laughs> ayva falan çıkmasın bak. <laughs> Hemen evimi en son, o evi de en son göstereceğim. Asmamız, gülümüz. Evet, burada da çok güzel bir çardak ağaçtan yapmışlar. Köy usulü. Üzümler de. Evet, üzümler de vermeye başlamış. Yalnız burada gerçekten bayağı yapı var. Eski olmakla beraber. Yapılara en son gireceğiz abi. Evet, burada da güzel bir ceviz ağacımız var. Yetişkin bir ceviz ağacımız. Ee, tahminen yerli diye düşünüyorum. Bakın cevizler üzerinde var. Hemen yanında ayva ağacımız. Hemen yanında. Bakın şöyle hobi bahçesi yapmışlar. Çok güzel. Soğanını ekmiş değerli izleyenler. Şu an <clears throat> kullanan kişi. Oo, burada bahçe var. Gel. Gel abi gel. Tanıtalım gel. Bu ne ağacı? Elma ağacı. Burada çok ağaç var. Bu bu da erik. Koparttım. Bak patlıcan ekmişler. Çocukluğum patlıcan toplamakla geçti. Bunlar marul herhalde abi. Çam ağacı gibi olmuş. Evet, toplamak şey. Orada da bir asmamız var. Gel abi şöyle ilerleyelim. Patlıcanları ezmeden. Çok güzel abi. Bak erik, elma. Göster abi elmaları. Hepsi yetişkin ağaçlar bunlar. Evet, şunlar biber. Charleston ekmişler. Burası Charleston biber. Hemen arkası domates. Bak yetişmiş domatesler meyve şey vermeye başlamış. Tomurcuk çiçek açacak. Buraya kadar domates. Lahana değil mi abi? Yine burada çok güzel marullar var. Keşke mal sahibi yanımızda olsaydı, buradan birkaç kök isterdik. Maalesef burada değil. Erikler de göz hakkı zaten. <laughs> O kadar bir şey olmaz. Evet, burada büyük bir incir ağacı var. Üstünü kesmişler. Dalları duruyor. Aa, burada da bir e, ceviz. Yine bir ayva. Bu kayısı mı abi? Nektarin mi? Kayısı. Bir tane daha kayısı. Bu cevizi saymış mıydık Murat abi? Saymadık. Bir ceviz daha. Asıl yerli ceviz orada. Evet, burada da bir ceviz. Ee, nar. Bir ceviz daha. Bir erik daha. Bak abi bak, mübarek nasıl vermiş bak. Şöyle göster abi bak. Çocuğunuz daldan ürün toplamadıysa burada gelip toplayacak işte. Ya da misafiriniz. Bahçe güzelmiş. En son sayacağım. Yine bir yirmi tane yakın meyve ağacı var diye düşünüyorum. Yine yerli bir cevizimiz. Evet, değerli izleyenlere de bir soru. Evet bak, bunu kim cevaplayacak? Yorumlarda bekliyorum. Bu ne ağacı? Yakından çek abi.
Evet. Bakalım kim bilecek. Bilen kişiyi de bir sonraki videoda ilk bilen bu diye belirteceğim. <laughs> Değerli izleyenler, bu arada ben ne ağacı olduğunu bilmiyorum. <laughs> Ben de araştıracağım. Sen biliyor musun Murat abi? Tamam. Diğer abiye sorarız, o bilgilidir. Yine bir erik ağacı. Kaç oldu? üç mü oldu? dört mü oldu erik ağaçları? Dut ağacı. Vallahi hiç üşenmemiş, hep ağaç çekmiş. Şunu, şunu bir göster abi Allah aşkına. Şu nasıl bir ver, verim vermiş, dallar kırılmak üzere. Evet. Bak abi bak, gel. Köyün güzelliğine gel. Betonun içinde şehirde yaşıyoruz. Bak abi. Olmuş, dökülmüş bile bak, karıncalar geziyor üzerinde. Kaba, kabak mı salatalık mı Murat abi? Kabak, oh kabak. Lahana. Biz Gürcüler kara lahanayı severiz. Muhlamayla böyle. <laughs> Neyse devam edelim. Evet. Burada bir eskiden yapı varmış muhtemelen. Şöyle orada cevizlik. Yine şey pardon, incir. İncir ekili. İncir, incir. Asmalar. Yine kabak galiba abi. Şu arada bir tane zeytinimiz var. Saymakla bitmiyor mübarek. Evet. Evet, çok güzel. Tam hani böyle ağaç olsun, köy olsun. Bak horoz sesleri muhtemelen birazdan kulaklığı çıkartacağım. Rüzgar gelir diye şey yapmıyorum. Bak bu tavuklar bu sesi niye çıkarıyor biliyor musunuz? Şu an yukarıda atmaca uçuyor. Korktukları için çıkartıyorlar. Hemen yan tarafta bir küçük tavuk kümesi var. Komşumuzun bak. Günlük doğal yumurtasını alıyor. Atmaca da gidiyor bu arada. Horoz, horoz. <laughs> Tamam. Evet, şimdi yapılara doğru geçelim. Kulaklığı tekrar takıyorum. Rüzgar. Bir samanlığımız var. Gelmişken tanıtalım. Yine kerpiçten. Vallahi depo olarak kullanılır mı? Kullanılır. Sapasağlam. Tavanda güneşin görünen yerleri var. Bakın yerleri söylemedin demeyin. Yerler gözüküyor. Tavan bir tadilat olursa burada e, stok yapabileceğiniz ya da hayvanlarınıza saman, yem ya da fazla eşyanızı burada sağlıkla koruyabilirsiniz. Komple kerpiçten yapılmış. Hemen şu büyük ceviz ağacının arkasına geçelim. Murat abi burada da bir gül var, onu da es geçmeyelim. Burada da bir, iki, üç tane kapı girişi var. Şuradan başlayalım. Çok fazla gösterecek bir şey yok ama yine de takipçilerimiz merak ediyor. Gel abi. Çatı yine bakıma ihtiyacı var. Duvarlar kerpiç. Şu, şurasını çekmeni istiyorum Murat abi. Şöyle alayım seni. Zamanında yapmışlar. Ekmek pişiriyor olabilirler. Ocak gibi. Şömine gibi. Hemen elektrik prizimiz kullanılmıyor.
Evet. Burada da devam var. Fazla gösterilecek bir şey yok. Kerpiçten muhtemelen hayvan bakmışlar. Köydeki çiftçilikle alakalı takım taklavat dediğimiz malzemeleri zamanında buraya koymuşlar. Evet, kirazlar beni bekliyor. Şurayı da gösterelim. Burada da büyükbaş hayvan bakmışlar. Daha önce Saraçlar'da gösterdiğimiz gibi yemliklerimiz. Şu anda da bakılır mı? bir, iki, üç tane kurbanlık büyükbaş hayvan burada bakılır. Yıkılırsa sorumlusu benim demiyorum. Gene siz tadilatınızı yapın. Ama sağlam. Beton. Bunlar da değirmen taşı. İki taşı üste koyup çevirip buğdayı, arpayı, bulguru ezmek için. Doğru mu Murat abi? Sen benden yaşça daha bilgili ve şeysin. Aynı anda öğretmensin. Eğiticimiz, öğreticimiz Murat abimiz de sağ olsun bize hep yardımda eksik olmuyor. Şöyle kirazları hmm, yanımızdaki öbür abi çoğunu yemiş, bize kalmamış. Göster abi şöyle gözüküyorsa. Gelip buradan kendi kirazınızı ağacınızdan toplayabilirsiniz. Evet. Evet, devam edelim Murat abi. Çok fazla vaktini almayalım değerli izleyenlerimizin. Şurada sol tarafımızda eski bir yapı var. Rengi bana eski okulları hatırlattı. Eskiden okullarımız köyde okuduk biz. Bu renk olurdu. Böyle içeri girelim. Eski bir yapı var. Telefonda ya da arayan değerli izleyenler gecekondu kaç para diye soruyorlar. Yani benim zoruma gidiyor. <laughs> Gecekondu demeyelim. Eski köy evi bunlar. Zamanında yapılmış. Şehre böyle kaçak internetten yapılmış bir şey değil yani. Gönül ister de daha çok bakımlı olsun. Tapuda kayıtlı. Bak abi, gel abi. Gel Murat abi böyle. Şöyle komple bir gösterelim koridorumuzu. Çatının ağacının çok kaliteli, güzel, zamanında para verilip yapılmış. Tavan alçak değil. Tavan yeterince yüksek. Bak abi, bunun üzerine lambiri de çakılsa bu tavan alçalmaz. Büyük bir koridorumuz var. Gel Murat abi. Burası biraz daha şey. Şöyle on iki metre, on üç metrekare civarında güzel bir odamız var. Yine tavan çok güzel. Hazır bu beş on dediğimiz ağaç, uzun ağaçların üzerine, kerestenin üzerine lambiri çakıldı mı süper olur. Gel Murat abi. İkinci odamız. Karşıki duvar bakım istiyor. Tavan çok güzel. Akan yer yok. Küçük bir banyo gibi. Devamı yapılabilir. Gel Murat abi. Elektrik sayacımızın olduğu yer. Küçük bir tezgah var burada, mutfak. Burada çatı masrafı var. Olanı var diyoruz. Bu mutfak bir daha bir elden geçti mi? Burada da bir yaşam alanı olur. Murat abi burayı da gösterelim.
Evet, burada sol köşede bir yıkıntımız mevcut. Bu duvar e, taş duvarla, mesela şurası ya da şöyle etrafı temizlenip tekrardan e, tuğlayla güçlendirilip kullanılabilir. Bakın çatı yine çok sağlam. Bu taraf da sağlam. Muhtemelen yan taraftan bir darbe almış olabilir burası. Burada bir temizlik işi ve bakım işi var. Evet, bir, iki, üç tane odası, uzun bir holü, bir mutfağı var. Tuvaletimiz yok. Banyo burada. Giderle bağlantı kurulup banyoda yapıla, e, tuvalet de yapılabilir burada. Murat abi kaç dakika oldu abi? Tamam. Çünkü e, değerli izleyenlere drone'la da burayı göstermek istiyorum. Lafı da fazla uzatmadan şöyle yeşilliklerin arasında yerimizin tanıtımını bitirelim. Ben Emrah Çil. E, size Gönen'e yürüyüş mesafesindeki Tütüncü şey pardon <laughs> Tuzakçı köyümüzden e, buranın tanıtımını yaptık. bin seksen metrekare kavgir, bahçeli ev, samanlık ve ahır diye niteliği olan, içinde bir, iki, üç, dört tane yapısı bulunan güzel bir bahçesi. Hemen bir, iki, yirmi ve üzeri, yirmi ve üzeri ceviz, nar, kiraz, dut, incir, zeytin, üzüm. Bak bak abi, çek abi. Çek abi. Arkası dönükken göz hakkı böyle olmaz. Hesabını vereceksin abi ona göre. <laughs> Helallik alacağız, arayacağız. Evet, böyle güzel bir köy evine, köy bahçesine, hobi bahçesine ne dilerseniz dileyin. Ne yaparsanız yapın. İster yıkın, bir tane iki katlı köy evi yapın. İmar sorunu yok. Şer yok. E, miras yok. Hiçbir problem yok. Aynı gün satışını verir. Aynı gün parasını mal sahibi alır. Buraya sahip olmak istiyorsanız bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Numaralarımızı hatırlatalım. beş yüz otuz dokuz üç yüz yetmiş üç yetmiş beş yetmiş altı beş yüz kırk altı yedi yüz altmış üç on on numaralı telefonlardan bize ulaşabilir. Bu yılın hasatını siz yapabilir. Üzümü, kirazı, e, abimizden arta kalan erikleri toplayabilirsiniz. Ben Emrah Çil. Sizlere burayı tanıtmaya çalıştık. Şimdi drone görüntüsünde baş başa bırakacağım. İyi seyirler. Hoşça kalın, esenlikle kalın.